Merhaba arkadaşlar, ben Doger Oyundan Çağatay ve Spore serisine devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Karaya çıkmıştık. Bildiğiniz gibi. Yani şimdi ben biraz uğraştım desem pek yalan olur yani. Pek yalan olur ne ya? Ben de bilmiyorum. İşte böyle cins cins şeyler oldu, yaptım. Sevmedim. Sonra basitten bir tane adama benzeyen bir şey yaptım. İki ayaklı falan. Anam tiplere bak. Tipikler. Orangutan. Neyse başlıyoruz. İşte karaya çıktık. Şimdi bundan sonra neler yapacağız? Şimdi bu soru işaretler, yerler, başka kabileler. Bizden başka tabii ki karaya çıkanlar var. Yani tek biz mi çıktık? Çıkmadık tabii ki. Yani bazılarıyla şey yapacağız, savaşacağız. Bak bu social stage'le dost oluyoruz bazı şeylerle. Yanımıza kanka gibi geliyor. Onlarla savaşıyoruz. Ee, bazılarıyla da işte öldürüyoruz bazı, bazı kabileleri. Suyunu tüketiyoruz kısacası. Öyle. Hi baby dog. Uuu zilli. Yok. Ben daha adam gibiyim. Collect part. Aa part part part. Aha kollar geldi. Yaşasın, kollar geldi. Acaba mating call yapsam mı? Evet, mating call ya. Gel zilli. Kimle eğlensin? Anam sen çok tatlısın. Çok tatlısın sen. Anam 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 sallamalara bak. Tövbe tövbe. Ay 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 ay. E bu ilmi şunla mı? Ya ben bunu sevmiştim ama. Neyse bununla gel. Hayda. Ha yok, tıklayacakmışız ya, unuttum onu. Vay zilli. Danslara bak, danslara. Çiftleşme dansı. Lan? Biz mi yumurtluyoruz? Memişler. Şunlar memiş bu arada. Erkek kız hepsinde var. Aha. Kolları da ekleyelim. <clears throat> Ha, bu, bu bölümde şey neler yapabilirsin? Şimdi kol ekleyelim de. Ana. Boynuzları satmamız lazım. Yine mi yetmiyor? elli istiyor.
Abi ya kol alamayacağız herhalde. Ya tam yetti ama. Anam. Ya ben seni satarım. Gider. Ha, Wi-Fi. Bunu alırım yani. Tövbe tövbe. Lan. Ne cins şeyler bunlar. Evet. Güzel oldu mu sizce? Bence güzel oldu. Ha? Tiplere bak. Tövbe tövbe. Allah'ım iğrenç. Nasıl bu? Bu nasıl? <laughs> Anam bizimki de sevmiş. Şşt, yakıştı, yakıştı be sana. Ha? Güzel mi? Güzel mi? Tipik. Tipik. Allah cezanı vermesin. Ya tipler harika ya. Bu nasıl acaba? Ve beklenen an. Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık oldu. Geri döndüm. Ve ben buna karar kıldım. Bunu kararlaştırdım. Güzel oldu. Güzel durdu. Ve bastık. Bir de artist deniyor, artist deniyor. Bir de e, bundan sonra e, Terraria da çekmek istiyorum Spore'la birlikte. Anam çok tatlıyız. Ve küçük. Learn the Charge. Şimdi bunlar bize öğretiyor. Yeni doğduk ya. Evet, evet. Bu ne ara büyüdük be? Babamdan büyük oldum be. Ya mantıksızlık işte. Bu arada oyunun sesini duymak ister misiniz bilmiyorum da biraz az geliyor bence. Çünkü oyunun sesleri biraz tuhaf yani, çok güzel. Tuhaf dakikasın güzel işte. Şimdi şu kabileye gidelim. Dost mu olalım, düşman mı? Düşman. Hadi bakalım. Koş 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 koş.
Abi ya şu tipe bak ya. Lan çok güzel. Lan ben nereye gidiyorum? Ya şu yönler de çok karışıyor. Lan siz nesiniz? Sizi öldürmekten ben zevk duyarım. Ne oldu? Ha şey işte. Who's this? Your nearby. Bilmem ne, neighbor. Tamam la zaten düşman olacaktı. Sen bana mı zarar vereceksin? Ha, havan kime senin? Senin havan kime? Wow, wow, wow. Well done to the sports. No why bigger brain and smarter you. Yedikçe daha bir zeki olacağım. Ya da dost olacağım. Ye, hadi ye o zaman. Tamam yedik. Ko- kaçma lan. Korku, korkun benden. Şimdi burada Hunt'tan kastım yani üç kişiyi daha yedik mi kabilede kabile yok olmuş oluyor. Öyle bir tuhaflığı var yani. Kabile sekiz kişiden bile olursa üç kişi yedim mi, ama bu sayı değişiyordu sanırım. Hat, doğru hatırlıyorsam. Aa bak alfa bu. Baba gibi bir şey bu. Hayda. Ya ısırsana. Heh. Sen kime havalanıyorsun? Sen kime artistleniyorsun lan? Hadi ol. Uhu, uhu, yeni parça. Aa, dostlukla alakalı. Şarkı. Bunlarla da dost olalım be. Latex şarkı mı söyleyebiliyoruz? Ha. Doğru, daha çok başka şeyler de yapabiliyoruz. Şşt. Ay siz çok eziksiniz. Size dost olan mı lan? Yazık. Abiniz olurum size. Çok tatlısın sen. Reward yirmi beş D N A. Heh, şimdi biraz dostluğunu kazandık. Ama ben sizi çok sevdiğim. Şşt, niye kaçıyorsun sen? Ya mouse'um biraz tutukluk yapıyor bu aralar. Gel sen de dost olalım. Çok tatlısın siz. Lan. Heh tamam. Hay Q'ya basıyormuşum Allah'ım. on saattir niye olmuyor diyorum.
Heh tamam, bununla da dost olduk. Gel lan. Sen bebek misin? Bak bak alfa ile olalım. Alfa. Alfa Omega. Film vardı la eskiden. Huhu, dost olduk. Aa, gözleri benim oldu şimdi. Ve beynimiz büyüdü. <laughs> Ay çok hoş ya. Beynimiz büyüdü. Güya. Şimdi bir beyin daha büyütelim. Sonra ha peki eklerim. Yok be. Adamlar çok ezik. Eklemem ben onları pek. Şimdi ee, şu kabileyle dost olsam, şunla şey savaşsam, sonra da videoyu bitiririm herhalde. Ana gayzer mi onlar? Vay. Tipiniz güzelmiş. Ne ayaksınız? Şş, korkma korkma korkma. Ben dostum. Bazılarına düşmanım ama. Tamam. Bununla yaptık. Jobel. Adlara bak. Jobel. Hadi ve bununla da dost olduk. Sırada sende Alfa. Dost olalım, dost olalım. Dostluk için geldim. Sarı kartta kabileye saldırıyor ha? Ne dersiniz? Saldırak mı? Gel seni pekime ekleyeyim. Yallah seni, sen pekime gel. Gel sen benim pekime ya. Hadi bu kanka olalım. Tamam, bu bende. Gel bakalım dostum. Uhu. Arkadaş olduk. <laughs> Allah'ım. Tiplere bak tiplere. Hello friends, you are the creator you take. Hunting, singing or dancing aren't needed. Ya sana dansta, şarkıda ve avlanmada yardımcı olur. Gel lan, şunlara saldırıyor. Bak tipik onlar. Hayır, sen sana saldıracağım. Hadi saldır. Go Pikachu. Aferin, sen de saldır. Hayır. Kankama vurma beni. Kankamı öldürüyor. Kötü kanka. Hem bak demiştim ya hep üç olmuyor diye. Bazen de dört oluyor, bazen beş oluyor. Kankam ölmesin. Kankam öldürüyor pislik. Şuradaki bebeği öldüreyim, daha savunmasız ondan.
Uhu, elektrik. Yok. Now Helcorn. Neyse o. La bebek yok mu çevrede? Dubla. Ya ben bebek istiyorum. Daha savunmasız iki dakikada keserim. Abi be. Bebek. E sen çok tatlısın. Hayır. Hayır. Sen onu öldür hadi. Ben bunu kesiyorum hadi hadi hadi. Hadi hadi. Öleceğiz. Yemek yememiz lazım. Acıkmışım da. Şu açlık balığı, şu can barı. Şunu söyleyeyim. Belki anlamışsınızdır da. Hadi. Oh, hadi zaferimizi kutlayalım. Yemek ye. Lan sen git. Kafana göre saldırma. Gel sen de yemek ye. Ha, sen otoburmuşsun. Tamam. Et sevmezsin sen. Ye hadi. Hadi gel, son birine daha saldıracağım. Aa, bebekler sayılmıyormuş. Mu. Hunt üç dubla. Lan dubla yok ama. Dubla yok. Dubla yok. Ha, dubla. Lan şarkı mı söylüyor? Yazık la. Öleceksin. Doğanın bir kanunu bu. Doğanın kanunu. Üzgünüm. Ya sen benim kankama mı saldırıyorsun lan? Öldürürüm seni. Geber. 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 Geber lan. Bir de bundan sonraki evrede kabile çağına geçeceğiz. Bu beyin full olduğunu böyle daha zeki oluyoruz. Yok bina mina yapıyoruz. O tarz hesap. Ya ben haklıyorum işte. Ya ben haklamadım mı? Öbür kankam mı haklıyor? Demek ki öyle. Kankam haklamış oluyor. Vay be. Uhu. Anam. Abi çok mantıksız ya. O yükseklikten düştüm. Neyse gel başka kabileye gidelim. Bir dakika. Ana bak şurada yeni kabile olmuşlar. Gel hadi onlara gidelim. Yoksa bir de dubla mıymış onlar? Yok, yeni karaya çıkmışlar. Denizin yakınındalar.
Go go go. Ya bunlar koşma. Ha doğru. Ana ne? Lan! Sen ne yapıyorsun? Adam mısın sen? Abi hayır öldü. Kankam öldü. Allah'ın belası tokaçat. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Boş ver boş ver. Salla gitsin. Git evine git evine git sen. Evli evine, köylü köyüne. Koş koş kaç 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 kaç. Bunlar push tövbe ya. Ettirdiler. Allah'ım yarabbim, et de yok can. Ana. Aa sen de dostum. Kaç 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 kaç. Hadi kabilem, hadi koş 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 bakayım, koş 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 koş. Abi adamlar da güçlüymüş be. Koş koş, helalsin. Takip ediyorlar beni abi. Aa dur, parça var şurada. O iyi be, peşimi bırakmışlar. Strike. Gel şşt, zilli. Aşkım. Yavrum. Gel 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 gel. Gel hadi. Zilli. Geldim sana. Hayatımın aşkı. Vay vay vay, bir de arkadakiler de çekiliyor. Zilli. Ay ya çok saçma buldu. Ya biz kız mıyız erkek miyiz? Oyunun başında böyle bir şey de sormadı. Tövbe tövbe, yumurta nasıl yumurtluyor? Pırt diye yumurta. Yuppi. Oyunun saçmalamasyonları işte. Ay ay ay, dans da gelmiş. Hadi bakalım. Şimdi um, charge, heal, strike. Ha, strike iyidir. Uhuhu. Şöyle memiş olsun mu? Memiş. Memiş. Memişlere bak. Uh, no no no. Şu şöyle çevrilsin. Şöyle. Allah'ım. Bakın nasıl durdu. Yok, biraz daha alta indirelim. Tamam, memişimiz bunlar. Kabile memişleri. Huu, kuyruk.
Oo, jump geliyor. Harika harika harika. Jump, jump lazım bana. Şunu alalım, biraz dostluk dostluk olur. Harika harika harika. Uhuhuhu. Kuyruğa takan mı ben seni? Tamam şöyle. Şöyle. Huhuhu. Çok güzel. Allah. Hay ayaklar, ben sana tıklamadım. Uuu, çok güzel oldu. Daha alabiliriz bir şeyler be. Feet, e, leg, göz, sight. Sight hepsinde var. Bu göz güzel. Gene özellikler yok. <laughs> Tövbe yarabbim. Bu ne? Ben almam seni. Şeylerin çok güzel ama ben seni almam. Oh güzelim kız kaç. Tövbe tövbe. Neler geçti aklımdan. Bu ne? Health veriyor. Bu ne? Büyütülüyor mu bu? Büyütülüyor. Şöyle. Oh oh oh. Ne güzel oldu. Ve zaten para da bitti. Doğ bakalım hadi. Doğuyoruz. Bu arada şöyle bir olay var. Biz yumurtadan ne yaptıysak sonradan herkes ona dönüşüyor. Bak gördünüz. Biz memiş yaptık, şular yaptık. Abi gözlerimiz çok büyük. Bug yapıyor. Ha, çay. Ay çok güzel bu. <laughs> Dans dans dans. Yuhu, dans ediyoruz. Land strike. Uuu, havalı. Harika. Vay, bana tokocak demeyin. Bana toko toket, tokoket. Ya babamdan büyük oldum ya. Böyle mantıksızlık olamaz ya. Acaba video kaç dakika olmuş? Ben bakıyorum, duruma göre durduracağım. Yani biraz uzun sürdü bayağı bir. Evet arkadaşlar, yani süreyi tam yapmışız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınız biz, bizim için değerlidir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Tipik. Sen de bay bay de. Baş baş.
Bak kuyruğunu salladı size. Sizi de seviyor.